Merhabalar. Yattığın Yerden Edebiyat Parçala Dostum adlı video çalışmalarımızda bugün sizlere Engin Geçtan'ın Psikanaliz ve Sonrası adlı kitabını kısaca değerlendirmeye çalışacağım. Kitap, ben Remzi Yayın Evi'nden çıkan kitabı okudum. Şu anda Metis Yayınları da basıyor. Benim okuduğum eski bir basımdı. 8. basımıydı. Engin Geçtan biliyorsunuz 2008 yılında vefat etmiş. Türkiye'nin yetiştirdiği önemli düşün insanlarından, önemli beyinlerinden biriydi. Kendisi psikiyatri profesörü ve aynı zamanda psikoterapist. Ve uzmanı olduğu alanla ilgili pek çok kitabı var. Aynı zamanda 8 tane de roman yazmış bir yazarımız Engin Geçtan. Psikanaliz ve Sonrası kitabı bildiğiniz gibi psikanalizin bir başlangıcı var. Yani mesela Freud'la doğuyor. İşte bu Freud'la doğan psikanalitik düşünce süreçlerinin sistematiği hakkında fikir vermeyi amaçlayan bir kitap. Yani hem tarihsel gelişimini hem de psikanalizin ne olduğunu, bu tarihsel gelişim içerisinde psikanalitik düşünceye katkı sağlayan bilim insanlarının, psikanalistlerin neler insan bilinciyle ilgili, insan psikolojisiyle ilgili neler keşfettiklerini, neler öne sürdüklerini, neler düşündüklerini sistematik bir şekilde açıklayan Türkçe'de yazılmış güzel kitaplardan birisi bence. Zaten bu tür popüler psikoloji kitaplarına aşina olan kişiler Engin Geçtan'ın bu kitabını çok bilirler. Yani popüler bir kitap aslında. Psikoloji konulu kitap okumayı seven insanlar arasında popüler bir kitap diyebiliriz buna. İşte kitap dediğim gibi Freud'un klasik psikanalizinden başlayarak psikanaliz doğrultusunda hareket eden diğer kuramları da ele alıyor. Mesela bunlar işte Tabii psikanalizin babası kim? Freud. Ardından ilk öğrencileri kuşağı var. İşte bunlar da tabii kendi ekollerini sonradan oluşturmuşlar. Ama yine de Freud'dan başlayıp öğrencileriyle devam eden aslında ana bir omurgadan söz etmek lazım. İşte Adler, Jung, Carl Gustav Jung, işte Otto Rank, daha sonra işte diğer kuşak geliyor. Karen Horney, işte Erich Fromm ve Harry Sullivan. Kitap bu kuramcıların düşüncelerini, söylemek istediklerini çok güzel ele alıyor ve okuyucunun anlayabileceği, yani konuya hakim olmayan okuyucunun anlayabileceği tarzda uygun bir dilde, Engin Geçtan bu konuda çok başarılı gerçekten. Okuyucuya psikanalizi tanıtıyor, kuramları tanıtıyor, psikanaliz tarihinde önemli iz bırakmış kişileri tanıtıyor. Son olarak kitap varoluşçu psikiyatri kısmıyla kapanıyor. Varoluşçu psikiyatrinin ne olduğu, da aslında varoluşçu psikoloji de deniyor buna veya başka adlar da var yani. İnsani yaklaşım da deniliyor. İnsancıl yaklaşım da deniyor bu en son teoriye. En son teori demeyelim aslında, başka teoriler de var da yani kitap varoluşçu psikiyatri bölümüyle kapanışı yapıyor. Onu tanıtıyor. Onun önde gelen insanlarını anlatıyor ve onların görüşlerini okuyucuya aktarıyor ve kapanıyor. Bence okunması gereken, özellikle de popüler anlamda psikoloji kitapları okumayı seven kişilerin mutlaka okuması gereken, psikanalizin ne olduğunu öğrenmek isteyen, merak eden kişilerin okuması gereken, aynı zamanda insan zihnine meraklı, yani insan nedir, insan düşüncesi, insan ruhu, insan psikolojisinin temelleri nedir merak eden kişilerin okuması gereken güzel bir kitap. Bu kitabı da tabii ki her zaman olduğu gibi tavsiye edeceğim. Ve videomu dinlediğiniz için de teşekkür ederim.